Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Trendyol Milla alışverişimle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arka plan biraz farklı. Çünkü arkadaşımın evindeyim. Düğün bu akşam, kuzenimin düğünü, halamın kızının. Ve ben giyeceğim şeye bir türlü karar veremediğim için 3 tane elbise sipariş ettim. Ve içlerinden biri eğer tadilatsız bana bugün giyebileceğim bir şekilde olursa evdeki herhangi bir elbisedense yeni bir şey giymek istemiştim. Onlardan birini giyeceğim. Kargom son saniye geldiği için düğün günü açmak <laughs> zorundayım. Dün akşam geldi ama bari ben size çekip atayım dedim. Biraz makyajımı çoğaltıp saçlarımı belki maşa falan yaparım. Belki diyorum ama düğüne gidiyorum yani yaparım büyük ihtimal. Bakalım, poşetimiz burada. Birlikte açalım. Bu arada bir önceki Trendyol Milla alışveriş videomda 200 lira hediye çekilişi var. Katılmayı unutmayın. Belki o video karşınıza çıkmamıştır ama bu video karşınıza çıkmıştır. Onun için size buraya bir yere link bırakıyor olacağım. Ben 3 tane abiye elbise aldım. Yani abiye de değil de mezuniyet törenlerinde falan da giyilir. 3 tane elbise aldım. Bakalım olacak mı? Çok açık olursa da giymeyi düşünmüyorum. Yani tadilata da ihtiyacı olmaması lazım. Bir de bu videonun <laughs> sonunda ufak bir sürpriz yapacağım size. Annemin 1989 yılında giydiği nişanlık elbiseyi getirdim. Onu da giyeceğim. Aşırı komik. Açıyoruz paketimizi. 3 elbise buna nasıl sığar dedim. Paket biraz küçük geldi gözüme ama sığmış. Biri böyle morlişko. <laughs> İki tanesi de siyah. Önce hangisini açsak? Siyahlardan birini açalım. Çok hırpalamayayım çünkü içlerinden birini beğenip diğerlerini beğenmezsem ya da hiçbirini beğenmezsem hepsini iade edeceğim. Fiyatlarını şu an hatırlayamıyorum ama 150 liradan fazla değillerdi diye hatırlıyorum. Belki biri 100 lira da olabilir. Şöyle. Aa, çok hoş. <laughs> Çok beğendim şimdiden. <laughs> Şöyle bir kolları şöyle gelecek bir elbise. Bunu siyah giydiğim için anlayamayabilirsiniz. Şuraları fırfırlı. Şurası şöyle. Arkası kısa fermuarlı. Etekleri de böyle hafif hareketli bir elbise. Kumaşı güzel. Yakası açık olur mu acaba ya? Kalçaları falan tam olur mu bilmiyorum. Ben kaç beden almışım? 34 beden almışım. Kollarının ucu lastikli. Bunu istersen yukarıda tutuyorsun. Şurası da lastikli. İstersen böyle yukarıda tutuyorsun. Ha, ben açık giymeyi seviyorum dersen de şöyle strapless olarak kolları da böyle yanda, omuzların full açıkta kullanabilirsin. Fermuarı falan nasıl? Bir bakalım. Yakası çok açık olmuş falan diyenler olmuştu. Fermuar da güzel bayağı da. Denerken göreceğiz inşallah. Normalde ben anlatırken yanda ekranda denenmiş hallerini gösteriyorum. Ama bu sefer burada tripodum vesairem olmadığı için sizi Allah <laughs> sizi masaya koydum.
Kendim de sehpaya oturdum. Çok iyi ya. Düşüyordum. Üç ayaklı sehpadan. Sıradaki siyahı da açayım. Sıradaki siyah sıfır kollu. Belki yana böyle tam hallerini de gösteren manken resimlerini koyabilirsem koyarım. Sırtı biraz açıkmış bunun. Şu tarafı sırt tarafı. Önü böyle. Tam kapalı önü, sıfır kol. Ama arkası V şeklinde açık. Ve yanda bir yırtmacı var. Yırtmacı hemen yırtıldı diyen falan olmuş ama hemen yırtılmaz yani. Hani zorladılarsa falan belki. Yırtmaç tabii ki benim için biraz fazla şuraya kadar. Ama bunu böyle tık tık tellemek mi deniyor? Şöyle biraz kapatabilirim. Ama sırtı bayağı açıkmış ya. Ve sırt benim için biraz sıkıntı olabilir. Seçeneklerimiz devam ediyor. Bu böyle vücudu saran sıfır kol bir elbise. Deneyeceğiz hepsini ama boyu biraz fazla uzunmuş benim için sanırım. Şimdi bu moru açacağız. Ya aslında bu renk benim için fazla iddialı. Ben çok böyle bu renkçi değilim bilirsiniz. Çok göz önünde <laughs> olmayı sevmem. Ama bu elbisenin de başka rengi yoktu. Mecbur kaldım yani, anladınız mı? Açıyorum. Bu böyle, kumaşı çok güzelmiş ama. Böyle ağır kumaş olur ya. Öyle bir kumaş var. Bu böyle yakadan sıfır. Kolları atlet gibi. Şöyle. Biraz da inceymiş. Bu işi çözemedik gençler. Şöyle önden sadece bir yırtmacı olan bir elbise. Hani bunu da dedim belki şöyle tutturabiliriz. Bir fikrim yok ama rengi çok fazla benim için. Sanki. Bir de böyle dikişlerinin buralarını falan çok sevmedim. Neden derseniz. Mesela dikmişler. Okey. Normalde şöyle görünmesi lazım. Demek istediğimi anladınız mı? Ama arkasında böyle bir şey var. Bunu ütüyle vesaire şöyle bastırmaları lazımdı. Yapıştırmaları lazımdı bence. Deneyelim bakalım. Bunu 36 almışım arkadaşlar. Yorumları okuyarak bedenlere karar veriyorum bu arada. 34, 34, 36. Evet. Annemin elbisesini görmek istersiniz. Nişan elbisesini. Da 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 renge bak. Giymek için getirmedim. Yani düğünde, nişanda falan giymeyi düşündüğüm için getirmedim ama görmenizi istiyorum. Çok tatlı. Şöyle bir eteği var. <laughs> Aşırı güzel. Ya annem evlenirken 45 kiloymuş ama 40 beden bunlar. Ne alaka yani, yok muydu? Küçük bedeni de giydi.
Lastiğimi çekerim dedi artık. Şöyle fırfırlı. <laughs> Kat kat. Aslında bu etek normalde de giyilir ya. Birkaç seneye modaya çıkar. Ben bunları küçüklüğümden beri herhalde 1000 kere falan giymişimdir. Uzun zamandır görmüyordum elbiseyi. Dün bazanın altında görünce almak istedim. <laughs> İçine o üstüne, içine değil, üstüne biraz da lekeli ama şöyle bir şey bak, o zaman bağlamış, o zamandan duruyor. <laughs> İçine böyle bir şey giyinmiş. Altına o etek biraz fazla kroca ama o zamanın modası işte. Böyle bir sıfır kol. Sıfır kol da değil, ip askı. Üstüne de ceketi var. Şimdi göstereceğim size. Ceketi de böyle kolları vatkalı falan, o zamanın modası. Uzun kollu. Ceketimizi hemen giyebiliriz mesela. Herhalde yokmuş, bunu beğenmiş. 40 beden almış. Kuşağı da var çünkü böyle. Eteği de kuşakla büyük ihtimal belinde bağlamıştır. Dandararan daran. <laughs> Neden aklıma bu müzik geliyor? Böyle bir şey. İçine de şunu giyiyorsun. Nerede o? Heh. Yere düşmüş. İçine de bunu giyiyorsun. Aşırı komik değil mi? Leke olmuş. Kesin ben küçükken oynarken leke yapmışımdır. <laughs> İçine de bunu giydiğimi varsayın. Böyle bir şey. Etek. 80'ler modası. Ama 90'lara da kaçıyor olabilir. 89. Belki tam halinde giyerim size. Giymiş kadar <laughs> oldum zaten, tipe bakın. Ben çok seviyorum ya. Şunu giymeyi her yaşta seviyorum. Şaka gibi. Evet, şimdi elbiseleri deneyelim. Giydim. Buraları indirebiliyorsun ama ben kaldırdım. Ama bana bol oldu. Yani biraz erken alsaymışım olabilirmiş. İç falan da göstermez. Boyu da ben 1.65'im. Böyle. Boyu da güzel ama bakar mısınız? Potla. Çok yani çok fazla. Şu dikişlerden dikilmesi gerekiyor. Göbekli <laughs> çıkmış olabilirim. Üstü falan çok güzel oldu. Bakar mısınız? Aşırı güzel oldu üstü. Bundan çok mutluydum. Aşırı mutluydum ama kenarları da çok bol oldu. Üst çok iyi ama altı dolduramadık. Şuna baksanıza. İnce belli olmak da sıkıntı. Şöyle buradan ya da şuradan daralması gerek. Hani böyle kendim küçük bir şeyle içeriden de yapacak halim yok. Öyle bir konumda değil.
Sıradakini deneyelim bakalım. Arkadaşlar bu daha iyi oldu sanki. Biraz bunun önü bol. Bu da sırtı açık oldu bu sefer ya. Boydan gösteriyorum. Yandan şöyle yırtmacı var. Ay. Yavaş yapıştı. Ayağıma da zaten topuklu giyindim. Böyle. Kararsızlıklardayım. Çok kararsız kaldım. Moru giymeden önce önü biraz geniş oldu. Yani tam şöyle olmadı. Şöyle olması lazım sanırım. Tam böyle yapışmadı. Şöyle kaldı ve yamulup yumuluyor gördüğünüz gibi. Aslında arkasını da önü gibi yapsalarmış çok daha kolay olabilirmiş. Yapısı da güzel. Yani çamaşır belli etmiyor. Çok dar olmadı bana. Işık geldi birden. Çok dar olmadı bana çünkü o zaman da çamaşır değiştirmek gerekebilirdi. Ama şu an iyi gibi. Arkasını düşünmek gerek. Yanında kapatmak gerek benim için konuşuyorum. Kendime bakıyorum bu arada oradan, o yüzden. Mor da deniyorum. Bir de mor çok güzel oluyormuş. Bak şimdi. Üçüncü elbiseyle geldim. Rengi çok fazla benim için ya. Ben bu renk insanı <laughs> değilim. Bakınca da beni bir açtı sanki ama. Ama elbisede bazı sıkıntılar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mesela böyle duruyorum ya. Bak dikişler çıkıyor. Sürekli elbiseyi şöyle falan yapmak lazım. Uzaktan göstereyim. Arkası böyle. Ama sürekli şurayla uğraşmak gerek. Boyu da azıcık yere değiyor topukluma rağmen. Onunla idare edersin aslında da. Renk çok benim rengim değil ya. Ay çok kararsız kaldım. Yakası da yamuk mu? Kendime bakıyorum. Burada da bir güzel durdu he. Karar veremedim. Elbiseler böyle arkadaşlar. Çok daha güzel elbiseler vardı ama bedenleri de kalmadığı olmuştu. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Bu arada aşırı merak ediyorum. Muhakkak yorumlara yazın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kararsızım. Mora bir alıştım sanki ama kararsız da kaldım vallahi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.